Bunu neden yaptın?
Affedin hünkârım.
Sana bunu neden yaptığını sordum.
İbrahim Paşa'mızın emirleri Çelebi'ye de benim nefsime de ağır geldi hünkârım.
İbrahim, senin söyleyecek son bir sözün var mı?
Ben hükmümü verdim. Çeribaşı'yı affettim. Eğer sizin de emriniz yoksa ailesini bağışladım.
İbrahim'in sözü benim sözümdür. Azat edildin.
Devletiniz daim olsun hünkârım.
Bu iş kapandı. Davetinize icabet ettik. Muhabbete başlayalım isterseniz Yahya Efendi.
Nasıl buyurursanız hünkârım.
Müsaadenizle hünkârım.
Siz de kalın. İbrahim, beni sarayda bekle.
Emri ferman padişah efendimizindir.
Derviş,
Emredin hünkârım.
hükmümüz sizi kırmamıştır inşallah.
Estağfurullah hünkârım. Affınıza mağruren hünkârım. Hazreti Musa peygamber ile Hızır aleyhisselam beraber bir gemiye binerler. Hızır aleyhisselam gemiye biner binmez gemide bir deli kaçar. Musa peygamber de sen fena bir iş işledin. Gemideki masumları öldüreceksin deyince Hızır aleyhisselam Musa peygambere dönüp sen beni anlayamazsın ve bana sabredemezsin der. Musa peygamber hayır dayanırım deyince Hızır aleyhisselam hadisenin aslını anlatır. Buralarda zalim bir hükümdar var. İnsanların sağlam gemilerine el koyuyor. Oysaki bu geminin 4-5 tane fakir gemiciye ait olduğunu söyler. O yüzden onların gemisini kurtarmak için gemiyi deldim der. Musa peygamber olaydaki hikmeti anlar ve Hızır aleyhisselama der ki, bundan böyle beni sabredenlerden bulacaksın. Eğer sana sorar, Ardını ararsan bundan böyle benden dostluk, yoldaşlık yapma der.
Eyvallah derviş. Bize ne güzel bir nazar eyledin.
Siz İslam halifesisiniz hünkârım. Size kötü nazar edenin gözleri çıksın hünkârım.
Amin.
Senden hususi bir arzum olacak Yahya Efendi.
Buyurun sultanım.
Derya Bey'ini bulup benim huzuruma getirin. İşin ehemmiyetinden kimsenin haberi olmasın. Derviş kimse değildir. O bizdendir.
Baş üstüne sultanım.
Allah sizden razı olsun hünkârım. Bir ömür boyunca bana yetecek bir şeref bahşettiniz.